Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere örgülerinizin kenar kısmında kullanabileceğiniz farklı bir örnek göstermek istedim. İsterseniz yelek kenarında, isterseniz battaniye kenarında veya şal kenarında kullanabilirsiniz. Bu aralar seri halinde bu şekilde örgü kenarında tığ ile yapılacak dantel modelleri göstermek istiyorum. Genellikle tığ, yelek ve şal kenarlarında nasıl bir örnek kullanabilirim şeklinde sorular geliyor. Bu soruları karşılamak için ben de sizlere kolay modeller anlatmaya karar verdim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com adresini ya da şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi ben ön hazırlık için bu şekilde bir sıra üçlü trabzan yaptım. Kenarına yaptığım modelimi göstermek istiyorum. Ama kalın durmasını isterseniz bu şekilde bir sıra trabzan yapıp üzerine de uygulayabilirsiniz. Alize gibi ince iplerle de daha küçük ve zarif duracaktır. Öncelikle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Bir tane trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bu trabzanın arasına giriyorum. 1. Başını doluyorum. 2. Başını doluyorum. 3. Başını doluyorum. 4 defa da dolgu yapar gibi ilmek çekiyorum. Başını dolamadan trabzanımı battığım yerin bir sonrasına batıyorum ve buradan bir ilmek daha çekiyorum. Sonrasında ilk 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Daha sonra ikişerli olarak ilmeğimin kendisiyle birlikte toplamda 3 ilmek şeklinde topluyoruz. Aynı şekilde 3 ilmek şeklinde topluyoruz. Son kalan 2 ilmeği de birlikte topluyoruz. 1, 2, 3 tane arada zincir çekiyorum. Ve başını doluyorum. Son battığım yerden itibaren 1, 2, 3. trabzanıma batıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi biraz gevşek tutuyorum. Başını doluyorum. Bu trabzanın ara boşluğundan bir tane ilmek çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı boşluktan ikinci ilmeğimi çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı boşluktan üçüncü ilmeğimi çekiyorum. Başını dolayıp aynı boşluktan tam 4 tane ilmek çektim. Sonra başını dolamadan trabzanımı battığım yerin hemen yanından bir tane ilmek çekiyorum.
Ve bu ilmeğimle birlikte iki ilmeğimi daha, toplamda 3 ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde üçerli ilmekleri birlikte toplamak kaydı ile dolgumuzu kapatıyoruz. Ayırarak topluyorum ki kaç ilmek topladığımı rahatlıkla görün diye. Son kalan iki ilmeğimi de birlikte toplayarak kapatıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum ve 3. trabzana girerek aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bu şekilde devam eden oldukça basit bir örnek. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Bu şekilde modellerimin devamlı gelecek. Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalımı takip ederek modellerin devamını izleyebilirsiniz.